Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor.
Chat güzel lootumuz var ya.
Mina linda safadinha, arregaça esse popô.
Altı kilimiz var da. Şurada adamlar vardı.
Vai.
Dükkan tarafında araba geliyor. Arabalar. Allah'ım! Lan bunlar var ya kesin gol. Lan! Lan şaka gibi. Oğlum kaç kişi bunlar? Abi harbi bir ghost. Aa iki baygın. Ay! Hayır hayır hayır. Bak bak tava atacak bak. Oğlum bir de tava atmaya çalışıyorsun ya, helal olsun sana yani.
Canım canım canım.
Bak canı bir diyor, canı bir diyor, canı bir diyor. Aynen canım bir. Can... Ne? Bir daha. Ne? Canım bir mi? Gel bakayım. Oy! Ne diyorsun sen? Ya oğlum var ya.
Ya hile gelmiş başımıza ya.
Ghost atarsınız eyvallah da. İşte ölmezsem çok büyük sıkıntı ya.
Esse popô, vai, vai que vai que vai que vai que vai que é caô.
Ela cheia.